Diyeceğim, gerçekten kışın sizin, affedersiniz, götünüzü görmek istemiyorum. Yani kışın görmek istemiyorum ya. Hani normal e, açıklık vardır. Siz yani bu açıklık değil, bu çıplaklık. Yemin ederim ki çıplaklık ya. Seni görüyorum senin ya. Allah Allah, gerçekten çok iğrenç, hani iğrenç. İğrenç. <laughs>
Yakışıklınız, şeker götlünüz online. <laughs> Hazır videoda götlerden konu açılmışken benimkini de araya sıkıştırayım dedim. Sabahtan beri bu kızın konuştukları konuşuluyor. Ben de işin doğrusu biraz sıkıldım Türkiye'nin böyle hep aynı konuları dönmemizden. İnsanlar diyor ya işte şunu. Ya Türkiye'de işte size konu bol çıkar. Bol olmasına bol ama hep aynı konular. Bak özellikle bazı konularda bakılabilecek her tarafından <laughs> baktım. Yoruldum. Yoruldum resmen. Bu da o konulardan biri maalesef. Bazı insanlar toplum olmayı beceremiyor. Bir toplumun parçası olmak, o toplumda nelerin olduğunu kavramak konusunda biraz sıkıntıları var. Bu kız da onlardan biri. Nişantaşı'ndaki götler üzerine ikinci video bu. İki hafta önce mi ne başka bir kız da aynı şekilde bahsetmişti. Oğlum size ne lan milletin götünden? İstediğini giyer. Yani bir toplumun parçası olabilirsiniz ama ben bunu görmek istemiyorum triplerine giremezsiniz. Çünkü o da seni görmek istememeye başlar. Al sana bir toplumsal ayrışma. Özellikle bir üniversitede böyle muhabbetlerin dönmesi beni rahatsız ediyor. O üniversitenin kalitesi açısından. Ki zaten Nişantaşı biraz da fişlenmiş bir üniversite. Yani bulunduğunuz üniversitede böyle muhabbetler dönüyorsa bence o üniversiteyi bırakabilirsiniz gibime geliyor. Çünkü orası çok da üniversitelik bir ortam olmayabilir. Çünkü bir yandan kültürün artması gerekiyor. Bakış açının gelişmesi gerekiyor ama görüyorsunuz ki üniversitede olmaması gereken insanlar orada takılabiliyor. Demek ki yani o üniversite çok da üniversite değil. İnsanın köyünde bırakması gereken fikirlerini oraya taşıyabiliyorsa bulunduğun ortam sıkıntılıdır. Şöyle bir şey de var bu arada. Bu tarz insanları çok görebilirsiniz. İnternet sayesinde aslında çok görüyorsunuz ama eskiye nazaran bence bir gelişim gösteriyor. Artık bir bakıyorum insanlar birbirlerini giyimlerinden dolayı daha az yargılamaya başladı. Daha doğrusu yargılamayan insan sayısı arttı. Aynı ortam içinde farklı dini görüş, farklı siyasi görüş içinde olan çok insan görebiliyorum artık. Bu güzel bir şey. Çünkü hani karakter dediğin şey insanın siyasi görüşüyle, tabii ki çok uç bir şey olmadıkça, dini görüşüyle veya giyim kuşamıyla açıklanabilecek bir olay değil. Zamanla insanlar bunu kavrayabiliyor. Bunu da gördükçe diyorum ki bu ülke bir noktadan sonra gelişecek. Bu konuları bir zaman sonra aşacağız. Belki yirmi yıl sonra böyle şeyleri hiç konuşmuyor olacağız. Her kadında olmasa da bazı kadınlarda gördüğüm bir olay var benim. Mesela bu kızın bakış açısını biliyorsunuz. Sansür yemeden söylemesi zor. Bunun bir çaresi de yok. Mesela bundan daha muhafazakar biri de, daha kapalı biri de buna aynı düşünceyle bakabiliyor. Daha çarşaflısı mesela. Veya bu kızın yadırgadığı o çok açık giyinenler, ki o kadar da açık değiller bu arada. Kendilerinden çok daha açık birini gördüğünde o muhabbeti yapıyorlar onlara karşı.
Bunun bir durduğu yer var mı acaba? Her ortamda bir tık daha rahat olan fişleniyor direkt. Hemen o kötü ilan edilebiliyor. Statü savaşı gibi bir şey düşünüyorum ben bu konuda. Veya insanın içten içe kendisine ben iyi bir insanım demesi için bir olay olarak düşünüyorum. Ya da bir kıskançlık meselesidir. Çünkü hani bu tarz ortamların içinde çok bulunmadığımdan da net bir şekilde tespit yapamam. Eğer sizin de böyle fikirleriniz varsa, aa şu kötüdür, bu kötüdür, bu böyle olmaz gibi triplere giriyorsanız yargıladığınız insanlarla iç içe yaşamaya çalışın. Çünkü öncesinde sadece etiketlerini eleştiriyorsunuz. İçlerine girdiğinizde bambaşka insanlar da çıkabiliyor o kişiler. Bu kıza da tavsiyem bu. Bir içlerine gir, bir onlarla muhabbet et. Aynı ortamda bulunuyor olman onlarla oturup muhabbet ettiğin anlamına gelmez. Belli ki çok kaynaşamamışsın. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.